أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب، فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiya'i vel murseline Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbul Alemin Allah Subhanehu ve Teala nasip eder ve müyesser kılarsa bugünkü dersimizde oruç tutan bir kimsenin, oruçlu bir şahsın gün boyu dikkat etmesi gereken oruç adabını, kaçınması gereken söz ve davranışları zikredip izah etmeye gayret edeceğiz. Bilinmelidir ki hakiki manada Allah indinde makbul olan bir oruç, dilin yalan ve kötü söz söylemekten, sövmekten, münker konuşmaktan, midenin ise yeme ve içmeden uzak tutulması, azalarınsa cinsel ilişkilerden, müstehcen söz ve davranışlardan korunmasıyla gerçekleşir. Bu sebeple oruç tutan bir kimseye kötü, müstehcen sözler söylemek ve benzeri davranışlar haram kılınmıştır. Yine günlük hayat içinde oruçlu olduğu süre boyunca sabırsız davranmak, bağırıp çağırmak, gereksiz yere sorun ve gerginlik çıkarmak ve buna benzer cahiliye davranışlarında bulunmak da yasaklanmıştır. Birazdan zikredeceğimiz hadis-i şeriflerde de açıkça anlayacağız ki biiznillah oruçlu bir kimse kendisine kötü söz söyleyen, söven herhangi bir kişi olduğunda dahi ona aynı şekilde mukabele etmemeli, sabır, hilim ve müsamaha üzere davranmaya özen göstermelidir. Bakınız zikredeceğimiz ilk mübarek hadiste Ebu Hureyre'nin rivayeti vardır. An Ebu Hureyre'te enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Ebu Hureyre'den rivayetle Allah Resulü aleyhissalatu vesselam buyurdu ki: Es-siyamu cunnetun fe izâ kâne ahadukum sâimen felâ yerfus ve lâ yechel fe in imru'un şâtemeh felyekul İnni saimun inni saim. Evet, oruç kalkandır. Es-siyamu cunneh. Sizden biriniz oruçlu olduğunda kötü söz söylemesin, cahilce hareket etmesin. Bir kimse kendisine sataşır veya dövüşmek isterse o ben oruçluyum, ben oruçluyum desin buyurmuştur. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayetiyle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve izâ kâne yevmu savmi ahadikum felâ yerfus ve lâ yashab. Sizden biriniz oruç gününde olduğunda, oruçlu bulunduğunda o gün kötü söz söylemesin, tartışıp kavga etmesin. Fe in sabbehu ahadun ev qatele felyekul inni mru'un saim. Eğer biri onunla dövüşür veya ona sataşırsa o ben oruçluyum desin buyurmuştur.
Bu her iki hadisten de şunu açık bir şekilde anlıyoruz ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem oruç tutan kimsenin haksız bir şekilde başka birinin saldırısına, hakaretine, sözlü veya fiziksel saldırısına uğraması durumunda dahi sabır, sebat üzere davranmasını emir buyurmuştur. Karşısındakine aynı şekilde onun gibi cahilce davranmamak, bunun yerine bu tartışmadan kaçınmak ve ona da açık bir şekilde oruçlu olduğunu beyan etmesini tavsiye ve emir buyurmuştur. Yani oruç tutan kimse kendisine saldıran kişiye onun bu taarruzunu, haksız davranışını engellemek kastıyla ben oruçluyum diyerek onun duyabileceği bir şekilde hitap etmelidir. Buna göre oruçlu kimsenin tuttuğu oruç ister farz ister nafile olsun fark etmez, karşısındakine cevap vermemesinin, ona mukabele etmemesinin sebebini bu şekilde, yani ben oruçluyum, oruç tutuyorum şeklinde izah etmesi gerekir. Bu meseleyle ilgili Hafız İbni Hacer rahimehullah Fethül Bari isimli kitabında şöyle bir açıklama yapmıştır. Oruçlu kimseye elle vurmak veya öldürmek, zarar vermek için hücum eden kişi saldırgan hükmünü alır. Bu durumda oruçluya düşen görev böyle bir kişiyi en hafif şekilde başından def etmektir. Zira oruçlu kendisine yapılan bunun gibi saldırılara karşılık vermekten men edilmemiştir. Yani eğer ben oruçluyum demesine rağmen de karşısındaki azgın ve saldırgan kişiyi durduramıyorsa bunun yerine yine en hafif şekilde elle müdahale edebilir ve bundan da men edilmemiştir. Bu arada oruçlu kimse gıybet etmekten, kovuculuk yapmaktan, dedikodu yapmaktan, yalan konuşup yalan yere şahitlik etmekten de men edilmiştir. Ve tüm bunlar oruçlu kimsenin amelinin ecrini zayi eder, azaltır. Allah muhafaza. Elbette biiznillah bu tür kötü davranışlar orucunun bozulmasına sebep olmaz. Ancak ifade ettiğimiz gibi o oruçtan elde edeceği ecri ve sevabı azaltır ve bunun yanı sıra da günah işlemiş olur. Allah ona rahmet etsin. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem "Men lem yeda' kavle zuri vel amele bihi vel cehle feleysallahu hacetun en yeda'a da'amehu ve şerabeh" buyurmuştur. Her kim yalan sözü, yalan sözle iş yapmayı ve cahillik, sefihlik yapmayı bırakmazsa onun yeme ve içmesini bırakmasına Allah'ın ihtiyacı yoktur. Ve an Aişe radıyallahu anha anin nebi قال الصيام جنة من النار فمن أصبح صائما فلا يجهل يومئذ وإن امرؤ جهل عليه فلا يشتمه ولا يسبه وليقول إني صائم. Oruç cehennemden koruyan bir kalkandır. Kim oruçlu olarak sabaha çıkarsa oruç gününde cahillik edip sefihlik yapmasın. Eğer bir kimse kendisine cahillik eder ve sataşırsa o kişiye kötü söz söylemesin, sövmesin ve ben oruçluyum desin buyurmuştur.
Oruç tutmak insana sadece açlığa ve susuzluğa dayanma kabiliyeti, aç ve susuz kalanların halini anlamayı öğretmekle kalmaz. Aynı zamanda bunlardan daha elzem ve önemli olarak nefse hakim olabilmeyi, nefsin şehvetini kırmayı, kişinin öfkesine ve nefsani duygularına hakim olmayı öğretir biiznillah. Yani oruç ibadeti Allah'a hamdolsun ki sadece mideyi değil, aynı zamanda nefsi, aklı ve azaları da edep, huzur, sekinet içine koyarak terbiye etmeye yardımcı olur. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena amennâ bima enzelte vettebe'na'r rasule fektubna ma'aş şahidin.